Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz çok güzel lale çiçeğini yapacağız hep birlikte. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz şöyle iki renk ipe ihtiyacımız var. Koton ip olması daha iyi veya bebe yünleri de olabilir. Elinizde dilediğiniz iplerle de yapabilirsiniz. Bunun dışında şöyle marketlerde satılan çöp şiş, bir adet çöp şişe ihtiyacımız var. Az biraz silikona ve silikon tabancamıza ihtiyacımız var şöyle. Bunun dışında bir de 2,5 milim tığ kullanacağız. Dilerseniz şimdi örgümüze başlayalım. Öncelikle sarı ipimizi alıyorum. Şu şekilde sihirli halkamızı yapıp içine 6 adet sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 adet sık iğnemizi yaptıktan sonra halkamızı kapatıyorum. Daha sonra her bir sık iğnenin tepesine ikişer adet sık iğne yapıyorum. Buraya ayrıca ilmek belirleyici de koyalım arkadaşlar, karıştırmamak için sayılarımızı. İlk sık iğnemize şöyle 1, 2, 2 adet sık iğnemizi yapıyoruz. Onun yanındaki sık iğneye yine 2 adet. Toplamda 12 adet sık iğnemiz olacak. 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Evet, üçüncü sıramıza geçiyoruz. Yine ilmek belirleyicimizi buraya koyuyoruz. Şimdi ilk sık iğnemize bir adet sık iğne, ikincinin tepesine 2 adet sık iğne yapıyoruz. Yani bir tek, ikinciye çift batıyoruz. Bir tek, bir çift olarak sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Toplamda 18 adet sık iğnemiz olacak sıra sonunda. Bir tek, bir çift.
Evet, üçüncü sıramızda tamamladık. Dördüncü sıramıza geçiyoruz. Yine ilmek belirleyicimizi buraya koyup bir sık iğne, ikinci sık iğnenin tepesine yine bir adet, üçüncüye çift batıyoruz. Burada da iki tek bir çift olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. 2 tek bir çift. Sıra sonunda toplamda 24 adet sık iğnemiz olacak. Evet, sıra sonuna geldik. Şimdi 5. sıramıza geçiyoruz. 5. sıramızda yine 1, 2, 3. 4. ilmeğe çift batıyoruz. Yine 1, 2, 3, 4. Dördüncüye çift batıyoruz. Yani 3 tek bir çift olarak sıra sonuna kadar bu şekilde örüyoruz. Evet, sıra sonuna geldik. Toplamda 30 adet sık iğnemiz oluştu. Şimdi 6. sıramıza geliyoruz. 6. sıramızda 1, 2, 3, 4. 4 sık iğne bir artırma yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. 5. ilmeğe çift batıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde 4 sık iğne bir artırma olarak örmeye devam ediyoruz. Evet, sıra sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi bundan sonra hiç artırma yapmadan toplamda 13 sıra daha düz bir şekilde her sık iğnenin tepesine bir sık iğne örerek devam ediyoruz. 13 sıra daha öreceğiz. Şimdi baştan sayarsak da toplamda 2, 4, 6, 7. sıradayız şu an. 19 sıra örmüş olacağız. Bu şekilde örelim. Tekrar görüşelim. Evet, toplamda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19 sıra ördük. Şimdi biraz ip bırakıyoruz.
Bunu şu şekilde kestikten sonra şöyle bunu bir kenara koyalım. Şimdi lalemizin şu yaprağını yapalım. Onun için yeşil ipimize geçiyoruz. Yeşil ipimizle toplamda 35 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 34, 35. 35 adet zincirimizi çektik. Daha sonra 34. ilmeğimize bir sık iğne yapıyoruz. Onun yanındakine başını doluyoruz. Şu şekilde yarım trabzan yapıyoruz. Onun yanındakine başını dolayıp ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde ikinci trabzanımızı yaptık. Üçüncü. Bu şekilde 19 tane ikili trabzan yapalım. 18 adet ikili trabzanımızı yaptık. Şimdi tığımızın başını doluyoruz. Yanındaki zincire tekli trabzan yapıyoruz. Daha sonra yanındakine sık iğne. Bu şekilde zincirimizin sonuna kadar sık iğnelerimizi örüyoruz. Son zincirimize geldiğimizde aynı yere 2 adet sık iğne yapıyoruz. Daha sonra karşı tarafa geçiyoruz. Yine sık iğnelerimizin karşısına sık iğne olarak örmeye devam ediyoruz. Şu ipimizi de arasında yürütelim. Her sık iğnenin karşısına sık iğne örüyoruz. Bunu şuradan keselim artık.
Son sık iğnemizi yapıyoruz. Bakın şu karşı tarafta yarım trabzan yapmıştık. Onun karşısına tığımızı dolayıp tek seferde çekiyoruz. Daha sonraki bakın burada artık ikili trabzanların karşısına geldik. Oraya da ikili trabzanlarımızı yapıyoruz karşılarına. Bu şekilde trabzanların karşısına yine ikili trabzan yaparak yaprağımızı örmeye devam ediyoruz. Evet, ikili trabzanlarımızı yaptık. Bakın ilk başta bir sık iğne, bir tekli trabzan yapmıştık. Şimdi tekli trabzanın karşısındayız. Tığımızı doluyoruz. Tek seferde çekiyoruz ve sık iğnemizin karşısına da yine bir sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde yaprağımızı tamamlıyoruz. Şimdi yaprağımızın etrafını şu şekilde her ilmeğe şöyle ilmek kaydırma yaparak dolanıyoruz. Her trabzanın tepesine ilmek kaydırma yapıyoruz. Yaprağımız daha düzgün dursun diye her ilmeğin tepesine ilmek kaydırma yaparak yaprağımızın etrafını dolanıyoruz. Şu şekilde. Evet, sıra sonuna geldik arkadaşlar. İlk yapmış olduğumuz sık iğnenin tepesine de ilmek kaydırmamızı yaptıktan sonra ipimizi kesiyoruz. Daha sonra bunu şu arkada yürütelim. Yapımı oldukça basit arkadaşlar. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Bunun satışını da yapabilirsiniz. Hemen çok çabuk biten bir model çünkü. Günde rahatlıkla 10-15 tane rahat yapabilirsiniz. Sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Evet. Yaprağımızı da bitirdik. Bunu da buraya koyalım. Şimdi Çöp şişimizi alalım. Silikon tabancamızda şöyle ucuna şu şekilde sürdükten sonra yeşil ipimizi şu şekilde evet. Şimdi bu ipimizi bu çöp şişimize böyle sıkı bir şekilde doluyoruz. Döndüre döndüre arada şöyle sıkıştırabilirsiniz boşluk kalmaması için. Aşağıya kadar bunu bu şekilde döndürerekten ipimizi çöp şişimize sarıyoruz. Arada şöyle sıkıştırıyoruz boşluk kalmasın diye. Bu şekilde şu aşağıya kadar saralım. Evet, çubuğumuzun sonuna kadar geldik. Bu sonunda yine silikon tabancamızla burayı şu şekilde sürüp artık ipimizi burada sabitleyeceğiz. Evet. İpimizi burada sabitledik. Şimdi lalemizi alıyoruz. Şu ilk başladığımız yerden çubuğumuzu şu şekilde geçiriyoruz. Şöyle bakın. Daha sonra bunu biraz şöyle, bu kısım biraz göstermesi zor olabilir. Şöyle tekrar silikon tabancamızı alıp bunun dibini şu şekilde oynamasın diye silikonumuzla sabitliyoruz.
Evet. Daha sonra bunu sıcak şöyle 1-2 saniye bekleyelim. Çok acele ediyorum video uzamasın diye. Evet, silikonumuz kurudu arkadaşlar. Şu şekilde iç kısmı. Şimdi bunun içine şöyle elyafımızı dolduralım. Çok aşırı doldurmayalım. Az bir elyaf yeterli olacaktır. Bakın şöyle yukarıda biraz boşluk kalacak şekilde doldurduktan sonra şu uzun bıraktığımız ipimizi iğnemize geçiriyoruz. Daha sonra lalemizi şöyle ikiye katlıyoruz. Tam ortadan şu şekilde karşılıklı dikiyoruz. Tam ortaya gelecek eşit şekilde bu şekilde dikiyoruz. Şöyle sabitlemek adına biraz bir iki defa geçiyoruz. Daha sonra bunu tekrar şu şekilde karşılıklı yine dikiyoruz. Tam şöyle ortalayın. Dediğim gibi elyafını çok doldurmayın arkadaşlar. Şu şekilde doldur. Diktikten sonra iğnemizi herhangi bir yerinden lalemizin çıkartıyoruz. Daha sonra ipimizi kesiyoruz. Bakın lalemiz oluştu. Gayet güzel. Dediğim gibi dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Şimdi yaprağımızı yapıştıracağız. Bunun için yine Bakın örgümüzün düz tarafını, tersini değil düz tarafına şöyle sık iğnenin az biraz üstünden şöyle silikonumuzu sürüyoruz. Daha sonra şöyle bakın, dilediğiniz yerden şu şekilde yaprağımızı sabitliyoruz. Bakın gayet kolay, hemen biten, çok da güzel bir lalemiz oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Diğer örgülerimden haberdar olmak için de zil butonuna basarsanız çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.